Arkadaşlar, dışarıdaki bu salıncağımız renksiz, kötü renkli olduğu için ben burayı burayı boyuyorum. Bakın, burayı boyuyorum. Şöyle, ama boyamıştım ben siz olmadan. Şimdi de ne yapıyorum söyleyeyim. Şimdi de üstünden geçiyorum ki aralık kalmasın.
Evet, şu arkasını yapsana Emine. Otur.
Şuralar da var.
Otur istersen. Oturup yap. Kızım ne güzel rengimiz var, değil mi?
Ay.
Boyamız var. Aşağısını da yap, aşağısını. Bak orası kurusun. Şu alt şuralarını yap, şu kısımlarını Emine. Sonra üstünden tekrar geçersin. Hayatım şuralarını yapsana. Emineciğim. Eminem. Şurasını bak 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 şuralarını.
Evet.
Hı hı. Elini vurma. Ne oldu?
Aa. Merhaba arkadaşlar.
Ay kim gelmiş?
Sakın oraya koyma, burada dur.
Bu dudu bu dudu bu dudu. Ne demiş bu pişici?
Ben de devam edeyim.
Boşucu boş. Nereye kaçıyorsun pişaş? Seni arkadaş.
Aa.
Bahar, bu pişonun adı ne?
Merhaba.
Minnoş.
Minnoş.
Minnoş kedisi varmış Bahar'ın. Diğerleri nerede kardeşleri?
O benim, diğerleri diğeri birinin biri de Bahar'ın hastalanmış varınkisi.
Evet, bu kimin?
Ay ay ay.
Benim.
Ay!
<laughs>
Öyle yapma aşkım. Otur. Otur sev. Ay kaçıyor.
Kaçma pisi.
Bahar getir ablayı izlesin o da.
Abla.
Ha, vurma ya.
<laughs>
Ya, ya vurma elini pisi. Ah, ellerim yoruldu.
Bahar devam etsin mi?
Yok. Bahar.
Ver biraz da Bahar yapsın, sen Minnoş'la oyna.
Yok. Ben işleri severim. Güneş de kuruyor.
Minnoş minnoş minnoş. Sen burada oturucu.
Minnoş sen de sallanacak mı Minnoş?
Sallama sallama.
Bahar çevir bu tarafa Minnoş'u.
Ah.
<laughs> Bahar'ın eline değdi. Aa!
<laughs>
Olsun, koş yıka. Koş.
Olsun olsun.
Geçmez ama geç bu tarafa geç, damlıyor.
Damlıyor.
Evet, eline damladı.
Ya.
Devam et, devam et oralarında. Evet. Üstünden geçince daha güzel. Tekrardan devam edelim.
Arkadaşlar yeter mi bu kadar?
Ama üstün yetmez bence.
Bakın yetebilir mi?
Bak buraları kalmış. Bak bak şuraları.
Yine yapacağız.
Üstünden geç ki sonra tamamen her tarafı aynı boya renkte olsun, değil mi?
Burayı da yapayım mı arkadaşlar?
Sarıyı mı? Diğerini yapmışsın zaten, yap orayı da.
Tamam.
Baksana diğer tarafını yapmışsın. Burada bir tarafında Emine, bir tarafında Bahar oturuyor, değil mi? Şu çiçeklerimizi de çekelim mi Emine? Şöyle yaklaştıralım. Eldivenleri de varmış. Turuncu mu o, kırmızı mı o? Hoş hoş hoş. Acaba bu tarafta kim oturacak?
Tarafta ben otururum.
Hmm.
Bu tarafta Bahar. Çabuk akıyor.
Güzel rengi var, değil mi? Değişik.
Arkadaşlar çok çabuk akıyor bu.
Hmm. Boyası mı gidiyor? Nasıl anlamadım. Ay. Tekrardan yap üstünden. Birazcık kurusun da öyle devam et. Şura, şu sarı yerlerini de yapsana Emine. Şuralarını da yapsana.
Tamam yapacağım.
Şuralarını falan. Yoruldun mu?
Huh, keşke dondurma olsaydı yesem.
<laughs> Sıcak mı? Hmm. Düşüneyim bari birazcık. Bel
Evde galiba bir tane olacaktı.
belki bitirince hak edersin. Hmm?
Evde iki tane türüm var galiba.
Hmm. Sen buzdolabını mı karıştırdın yoksa?
Evet.
<laughs>
<laughs>
Seni gidi seni.
Yoruldum ya. Bunu
Çağıralım mı bari, bari yardım etsin.
anne, bunlardan biraz daha yapar mısın acaba?
Neden? Boyadan mı? Yeter o sana aşkım. Değil mi?
Ne?
Yeter o sana.
Yetmez, yetmez.
Yeter yeter.
Yetmez.
Arkadaşlar şu an ay gördü ne varmış bende. Ay hızlanmaya başladı, hızlanmaya başladı. Dondurmayı gördün değil mi? <laughs> Heh, tamam. Al bakalım. Aç eldivenlerini.
Ay çok da yorulmuştum.
Aferin. Çok güzel oldu. Eldivenleri ver bana. Ben de sana bunu vereyim.
Şu şurada dursun. Hmm.
Hadi güle güle yap arkadaşlara.
Güle güle arkadaş. Arkadaşlar bakalım kurumuş mu boya?
Bu
Kurumuş. Kurumuş. Arkadaşlar bakın. <laughs>
Sen de kurumuşsun.
Ee, arkadaşlar.
Hadi bay bay.
Bye bye. Bay bay arkadaşlar.
Arkadaşlara da bay bay yapalım.